Hepinize merhabalar. E Y T'li eksik primi olanlara emeklilik yolu göründü. Erken emeklilik için borçlanma formülü S G K'ya dilekçeyle başvurulması gerekiyor. Eksik primi olanlar nasıl emekli olabilecek? Sigorta başlangıcı dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce olanlar E Y T'li olarak adlandırılıyor. Prim gününü doldurup yaş şartını bekleyen E Y T'lilerin yanı sıra yaş dışında prim eksiği bulunanlar da emeklilik yollarını aramaya başladı. Prim tamamlanması için borçlanma ile emeklilik imkanı sunuluyor. Peki E Y T'li eksik primi olanlara emeklilik nasıl olacak? Erken emeklilik için borçlanma formülü nedir? İşte merak edilen sorular bu videoda. E Y T'li eksik primi olanlara emeklilik yolu açıldı. Emeklilikte yaşa takılanlar olarak adlandırılan E Y T'liler için çalışmaları sürerken eksik primi olanlara borçlanma imkanı tanınıyor. Bazı durumlarda borçlanma imkanı getirilirken eksik primlerin nasıl tamamlanacağı da cevap buldu. Peki E Y T'li eksik primi olanlara emeklilik nasıl olacak? Erken emeklilik için borçlanmanın formülü nedir? Takvimde yer alan habere göre bazı koşullarda emeklilik tarihi erkene çekilebiliyor. Erken emekliliğin yollarından biri de borçlanma yapmak. Borçlanma imkanı sağlayan durumları sizler için özetleyeceğim şimdi. Birincisi, kanun gereği verilen ücretsiz doğum ya da analık izin süreleri ile dört A, dört B ve dört C statüsünde çalışan kadınların doğumdan sonra prim ödemeden geçirdikleri süreler. En çok üç çocuk için, her çocuk için iki yıl borçlanma yapılabilir. iki. Er veya erbaş olarak silah altında veya yedek subay okulunda geçen süreler. üç. dört C statüsündeki kamu çalışanlarının mevzuata uygun kullandıkları aylıksız izin sürelerinin tamamı. dört. Sigortalı olmaksızın doktora öğrenimi veya tıpta uzmanlık için yurt içinde veya yurt dışında geçirilen normal doktora veya uzmanlık öğrenim süreleri. beş. Sigortalı olmaksızın avukatlık stajını yapanların bir yıla kadar normal staj süreleri. altı. Sigortalı iken herhangi bir suçtan tutuklanan veya gözaltına alınanlardan bu suçtan dolayı beraat edenlerin tutuklulukta veya gözaltına geçen süreleri. yedi. Sendikalı işçilerin grev ve lokavtta geçen süreleri. sekiz. Hekimlerin fahri asistanlıkta geçen süreleri. dokuz. Seçimlerde aday olmak üzere aday olmak için görevlerinden istifa edenlerin istifa ettikleri tarih ile seçimin yapıldığı tarihi takip eden ay başına kadar açıkta geçirdikleri süreler. on. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre kısmi süreli iş sözleşmesi ile çalışan sigortalıların yirmi beş Şubat iki bin on bir tarihinden sonraki dönemde kısmi süreli çalıştıkları aylara ait otuz günden eksik süreler. on bir. bin dört yüz on altı sayılı kanun uyarınca yurt dışında geçen öğrenim süreleri. on iki. Fakülte veya yüksekokullarda kendi hesabına okuduktan sonra subay veya astsubay olarak göreve başlayanlar ile polis memuru veya komiser yardımcısı olarak atananların başarılı öğrenim süreleri. on üç.
Polis Akademisi ile fakülte ve yüksekokullarda Emniyet Genel Müdürlüğü hesabını okuyan veya kendi hesabını okumaktayken E G M hesabını okumaya devam eden öğrencilerin başarılı eğitim süreleri. on dört. Uzman veya usta öğreticilikle geçen süreler. on beş. bin dört yüz iki sayılı Sıkıyönetim Kanunu kapsamında tutuklanan veya gözaltına alınanlardan beraat edenlerin tutukluluk ve gözaltında geçen süreleri. Peki tamam mı ödenmeli? Tamam mı ödenmeli? Sigortalılar ya da hak sahipleri tarafından borçlanan sürelerin tamamı ödene-, ödeyebileceği gibi bir kısmı da ödenebilir. Ne yapmak gerekiyor? Öncelikle hakkınız olup olmadığını belirleyin. S G K'ya dilekçeyle başvurun. Borçlanacak süreyi belirleyin. Borçlanma tercihine göre parayı ödeyin. Ne kadar ödeniyor? Doğum ve askerlik borçlanmasından en düşük ve en yüksek tutarlar brüt asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. En az tutar aylık olarak brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi kadar oluyor. Bu da şu an için iki bin yetmiş lira yetmiş iki kuruş. Yani bir aylık borçlanma için en az iki bin yetmiş lira ödeniyor. En çok da bunun yedi buçuk katı kadar ödeme yapılabiliyor. Günlük borçlanma tutarı da en düşük altmış dokuz lira. En çok da günlük beş yüz on yedi lira altmış sekiz kuruş ödenebiliyor. Borçlanmadan vazgeçilirse tutar iade alınabilir mi? Aylık bağlanmamış olması şartıyla borçlanma tutarının tamamı sigortalının talebi halinde herhangi bir sınırlama olmaksızın iade edilir. Yeniden borçlanmak istemesi halinde yeni talep alınarak borç tutarı hesaplanır.